السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Biz göğü yeri ve arasındakileri oyun olsun diye yaratmadık. Biz çok ciddiyiz demek. Biz çok ciddiyiz demek. Cenab-ı Hak başka bir ayette dedi ki وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ لَوْ أَرَدْنَا وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ لَوْ أَرَدْنَا أَنْ نَتَّخِذَ لَهْوًا. Yine buradaki ayete döndüm. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ مَا خَلَقْنَاهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Biz o ikisini, gökleri ve yeri başka bir sebeple değil, ancak hak üzere yarattık. Fakat onların çoğu ilim yapmıyorlar. İlim yapmaya yanaşmadıkları için bu apaçık gerçeklikten özellikle uzak durmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla da hayatı abes, hayatı sonuçsuz, esasen ve ciddi, kalıcı, köklü bir sonucu olmayacak. Dolayısıyla ne yaparsan yap, ne yaparsan yanına kar kalacak gibi görüyorlar. Bu anlayış ile akleden kimselerin sürekli mücadele ettiği bir hayat içerisindeyiz. Hayatı sorumsuz, üç günlük dünya, vuralım, eğlenelim, patlatalım, vur patlasın, çal oynasın diye gören, hiç sonuca dair bir sorumluluk görmeye yanaşmayan bir algı, bu muazzam gökleri ve yeri sanki Cenab-ı Hak yaratmışsa bile, Allah'ı var tanıyanlar açısından söylüyorum, ama öylesine yaratmış diye belleyen bir yaklaşım içerisindeler. İnsanların çoğu Cenab-ı Hakk'ı var eden kudret olarak, Ebu Cehil de dahil olmak üzere kabul ettikleri halde neden hayata bakan yüzüyle Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluk duymuyorlardı derseniz, işte böyle dinlerini krekledikleri için, böyle akıllarını akletmelerini böyle krekledikleri için fark etmiyor. Onlara kalkıp sorsan gökleri yeri kim yarattı? Allah diyorlar. Seni kim yarattı? Allah diyorlar. Fakat hayatları boyunca hayata dair ve hayatın sonucuna dair en küçük bir sorumluluk düşünüyorlar mı? En küçük bir sorumluluk duyuyorlar mı Yaradan'a karşı? Hayatı onun adına yaşamak ve ona dönünce hayatın hesabını vermek gibi bir düşünce onların karar almalarında, onların tercihlerinde etkili oluyor mu? Haşa! Hayata böyle bakmıyorlar. O zaman Cenab-ı Hak bizi abes olsun diye yaratmış gibi görüyorlar. O zaman Cenab-ı Hak gökleri ve yeri eğlence olsun diye yaratmış gibi görüyorlar. Böyle göre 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 geldikleri sonuçta Allah onları ansızın azap ile yakalayınca eyvah biz yanlış yaptık dediler. قَالُوا يَا وَيْلَنَا اِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ. Cenab-ı Hak dedi ki başınızı kaldırın bir güneşe bakın. هُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ الشَّمْسَ ضِيَاءً. O güneşi diya kılan, size onu böyle meşale gibi ışık saçan kılan biziz. هُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ الشَّمْسَ ضِيَاءً وَالْقَمَرَ نُورًا. Başınızı kaldırın, aya bakın. Ayı nur, aydınlık kılan O'dur. وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَ. Ve onu menziller halinde takdir eden Cenab-ı Hak لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابِ. Yılların sayısını bilesiniz, hesabı bilesiniz. Zamanı tıkır tıkır işleyen, ilerleyen bir süreç olarak hesaplayasınız. Sona dair, sürecin akıbetine dair hazırlığınız olsun. Zamana karşı farkındalığınız olsun. وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَ لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابِ مَا خَلَقَ اللّٰهُ ذَٰلِكَ إِلَّا بِالْحَقِّ. Bunları Allah boş yere değil ancak hak üzere yarattı. يُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. Böyle ayetleri ayrı ayrı önünüze koyuyoruz ama kimler için? İlim yapan bir toplum için. İlim yaparsa hak üzere yaratıldığını görecek. İnne fi ihtilâfil leyli ve'n-nehâri. Geceyle gündüzün değişiminde, dönüşümünde. İnne fi ihtilâfil leyli ve'n-nehâri ve mâ halaqallâhu fis-semâvâti vel-ardı. Ve göklerde ve yerde Allah ne yaratmışsa bunlarda le âyâtin, hepsinde ayetler var. لِقَوْمٍ يَتَّقُونَ. Sakınan bir topluluk için. Sakınmaya dair süreçte sorumluluğa sahip çıkıp sorumsuz davranmaktan uzaklaşmanın adı sakınım. Çünkü sonucu olacağını, yapacağım her yanlışın bana bir bedeli olacağını değerlendirdiğiniz andan itibaren filiz veriyor sorumluluk ve sorumluluğa bağlı olarak sakınım, yani takva. Tüm bunları takvanızı beslesin. Zamanı hep kendi açınızdan içinde bulunduğunuz ve tükenmekte olan, size alan daraltan bir şey olarak değerlendirmenize, anlamanıza açık hale getirdik ki farkında olasınız. Dolayısıyla biz size tuzak kurmadık. Biz size gayri ciddi yaklaşıyormuş gibi yapıp sonra ansızın yakalayıp çok ciddi sonuçlara sizi mahkum ve mecbur bırakıp mağdur etmedik. Hepsini açık açık söyledik. Tek tek önünüze koyduk. Ayrı ayrı uyardık. Tüm bunların sonucunda siz bile bile bu ana geldiniz. Şimdi boşuna ağlayıp Zırlamayın. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.